Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konser veriyoruz.
Dur bekle, ben
Şimdi şarkıya başlıyoruz. Bir sana yazılıyorum. Ay pencesi aralı her yere bayılıyorum.
İzliyorlar bizi değil mi?
Yavrum baban nereli?
Elinde mikrofon al, mikrofon al.
Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman bu saçın kurası, buna baş belası, bunun silası. Anam babam ama kapı, bunun her şeylası, bunun silası. Aa,
<laughs>
İnşallah boyuna da posuna da bir maşallah. Senden geri kafaları nazları sözlere sazlara eyvallah. Sir o inşallah. Gel gel. Gel buraya. İnşallah. Gelsene yanıma. Kafaları nazları sözlere sazlara eyvallah. Ha, bak orada var. Karşıya bak.
Dans ederek söyle, dans ederek söyle. Dans et.
Yine kapalı.
Fotoğraf çek. Çok güzel duruyor lan.
Bilerek sana yazılıyorum. Gözü aralı her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Ne boyun gözün demeli.
Lan. Oyundan attı beni.
Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli.
Lan oyundan
Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşım oyunda atıldı.
Giremiyorum.
Ondan giremiyor. Ben de dans etmeye kaldım. Neyse. Evet arkadaşlar.
Ya bak eylem kullanılmıyor diyor.
Bu kadar. Video bu kadardı. Beğenin, abone olun, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Videoyu da ya niye?